Of. Ay, yatağın da taş gibiymiş hani, belim tutuldu vallahi. Aa, ne yapıyorsun sen öyle?
Sofra hazırlıyorum hala.
Aa, kahvaltıya saraya davetliyiz, unuttun mu? Fikret Hanım Hazretleri öyle buyurdu akşam. Sabah hep birlikte yiyeceğiz dedi.
Sen git hala. Bizim işimiz var.
Yarım ağızda söyledi değil mi? Gücendin sen de.
Yok canım. Gelirsem oturup kalırım. Dikiş yetiştirmem lazım.
Anladım. Israr bekliyorsun.
İşim var. Vallahi.
Hadi hadi gel. Bak Zıpır kahveci de gelecekmiş.
Aşk olsun. Doladın adamı diline akşamdan beri.
Gerçekten gelse koşardın değil mi? Hadi itiraf et.
Düşündüğün gibi değil vallahi.
Sus, çarpılacaksın. İnkar etme hiç. Yakında seni istemeye gelir Adapazarı'na.
Kendi kendine gelin güvey olma. Yok öyle bir şey.
E sen de Tahsin gibi kendi işini kendin göreceksen o başka. Ama unutma, ailenin büyüğü benim.
Hadi halacığım git sen. Beklemesinler.
Tamam dur. Hırkamı alayım kızın odasından. Girebilir miyim? Gelinden öğrendik bu adetleri. Bilmiyorduk ya.
Buyur hala.
Hırkamı alacağım.
Ben vereyim.
Dün seninki uyurken baktım çizdiği entarilere. Bazıları sokakta giyilmez ama bazıları pek hoşuma gitti. Aferin kız, istidadın varmış pekala.
Teşekkür ederim.
Arada artist resimleri de çiziyorsun ha?
Yo.
Hadi hadi gördüm ben. Birini çizmişsin ama hangi artist olduğunu çıkaramadım. Daha çok bizim buzdolabının kardeşine benziyordu. Neydi adı? Şevket miydi? Yanlış söylemiyorum değil mi Şevket? Hah. Onun tıpkısının aynısıydı valla. Fotoğrafını çekmişsin gibi.
Ben bakarım. Alo. Ah, günaydın canım.
Kahveci mi?
Hayriye Hanım.
Efendim.
Halama dedim halama. Kim diye sordu da.
Ha. Hadi gelin, kahvaltı hazır sayılır.
Bizim kusurumuza bakma. Gelemeyeceğiz.
Aa, olur mu, darılırım vallahi.
Çok işim var vallahi. Hemen başlamam lazım. Sedef de yardım edecek bana.
Ay mani olmak da istemem ama hep beraber olurduk.
Başka zaman inşallah.
Cevriye Hanım geliyor ama değil mi?
Geliyor geliyor. Şimdi tam kapıdan çıkıyordu.
Hadi bekliyoruz. Sana kolay gelsin.
Sağ ol canım. Görüşürüz.
Bekliyorlar hala, hadi.
Aman gidelim, protokolü bozmayalım. Dizilmişlerdi şimdi sebilhane bardağı gibi. Hah, Sedef, bir gün benim de resmimi çiz öyle. Ama Şevket gibi benzeteceksin ha. Çerçeveleyip duvara asacağım ona göre. Hadi kalın sağlıcakla.
Güle güle hala. Afiyet olsun. Yavaş yavaş in. Dikkat et, düşme.
Tamam tamam.
Sedef. Aferin kızım, aferin. Ver milletin ağzına lafları, ver.
Eşyalarımı karıştırmaya hakkı yok.
Kendine gel Sedef. Gençlik heyecanıdır, geçer dedim, geçmedi. Aptal aşık oldun, çıktın başıma. Yüz göz olmayayım diye ben sustukça sen coştun. Bir romantiklik, bir melankoli. Kendini eziyet edip duruyorsun. Kim için, ne için ha? Ne için? Nasıl bu kadar kör olabiliyorsun, aklım almıyor benim. Aa, yeter ya. Bir kere dönüp sana yan gözle bakmamış, bir laf etmemiş, ümit vermemiş. Adam evli, komşunun oğlu, üstelik suçlu, üstelik hapiste. Hani ucundan köşesinden tutulsa neyse. Bir hayalin peşinde takıldın gidiyorsun. Dünyanın lafını işittim senin yüzünden. Ferhunde cadısı üstüne atladı kaç kere. Rezil oldum Ali Rıza Beylere. İstediğin kadar ağla zırla boşalt içini. Bir daha da anma onun adını. Anladın mı? Bitir artık şu Şevket faslını. Benim de asabımı bozma. İşte o kadar. Ben sana hayran, sen cama tırman. Senin üzüldüğüne mi yanayım, millete rezil olduğuma mı? Şaşırdım kaldım. Aa, yeter ya. Bu ne canım?
Nasıl oluyor?
Çok güzel, devam. Meyve suyu içer misin?
Olur.
Çekil Sedef Allah aşkına. Çok kızgınım sana.
Resmi yırttım.
Buradaki resmi yırtat, buradaki. Kendine gel. Ne oluyoruz canım? Vallahi taşınır giderim buralardan, o olur karışmam. Babanın memleketine gideriz. Amcanların yakınlarında bir ev tutar otururuz. Ne Şevket kalır ne Ferhunde. Oh, sen rahat, ben rahat.
Belki de en iyisi gerçekten buradan gitmek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.